Niye kalıcı değiliz, gideceğiz dedin hemen Fatih?
Çünkü canıma tak etti ya. Büyük hanım beni konağa aldığı günden beri Saniye ile Fadik kan kusturuyor bana. Biraz yakamızdan düşer diye öyle söyledim işte.
Bu kadar başka bir şey yok mu?
Yetmez mi? Gaffur da seninle uğraşıyor, görmüyorum sanma.
Bunları düşünme şimdi, kurban oldum. Düşünme.
Bak, gidelim artık buradan. Yılmaz, dayanamayacağım. Gidelim.
Bak. Büyük hanım verdi Amine'yi kurtardığım için.
O, o zaman gidelim. Yarın sabah ezandan önce herkes uyurken kaçalım buradan, kurtulalım.
Keşke çekip gidince kurtulmuş olsak. Ama
Ama ne?
adam öldürdüm ben Züleyha. Naci'yi öldürdüm. Can çekişirken ki hala, hala aklımdan çıkmıyor.
Yılmaz, unut onu. Sen isteyerek yapmadın ki. Sen öldürmeseydin o seni öldürecekti zaten.
Orası öyle de unutamıyorum işte.
Naci'nin bana yaptığını hatırla. Sen olmasan benim halim ne olurdu? Ne işler açtın başına ya.
Tamam Züleyha, sen de böyle şeyler söyleme, tamam mı? Senin için ben dünyayı yakarım. Hüviyetleri alır almaz gideceğiz, söz veriyorum.
Ne kadar sürer?
Üç dört güne hallolur herhalde.
İnşallah daha fazla sürmez.
O kadar mı dayanacak gücün kalmadı? Züleyha bak, diyorsan ki bir saat bile duramam.
Yok, yok ben Saniye ile Fadi'yi hallederim. Merak etme, hakkından gelirim ben onların. Kim onlar be?
Bak bak bak.
Ben gideyim artık.
Dur bir dur, nereye gidiyorsun? Çok özlüyorum seni.
Daha tüm gece beraberdik.
Yetmiyor ki. Hep yanımda olsan gene yetmez, gene yetmez, gene yetmez.
Yılmaz ben gideyim. Şimdi bütün gözler benim üstümde. Neredeydin diye sorarlarsa ne diyeceğim?
Yılmaz'ıma gittim dersin.
Ya.
Çok özlüyorum seni.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.